Herkese yeni bir aydan merhabalar. Yeni aya çok kuvvetli bir rüzgarla başladık. Sanırım kalan son yapraklar da bu rüzgarla birlikte düşecek. Hava 11 derece ama hissedilen 4. En sağlam ağaçlar bile artık yapraklarının yarısından fazlasını döktü. Rüzgarın ardından hava bayağı bir bulutlandı. Sanki yağmur geliyorum diyor. Durağa gelmemle birlikte yoğun bir yağmur başladı. Artık bütün yapraklar dökülüyor. Ne kadar garip, tatlı ama güzel gözüken bir bulut. Hava 2 derece ama hissedilen -6 bu güneşe rağmen. Yine bir yerlerde lahmacun gördüm ve yine canım çekti. Bu yüzden bugünün menüsünde lahmacun var. Haftaya aşırı balık avlanmasıyla ilgili bir sunum yapacağım. O yüzden de daha önceden izlediğim ve yararlandığım belgeselleri bir daha izliyorum. Çünkü bu belgesellerden alıntı yapacağım. O güzelim, rengarenk yapraklarla dolu ağaçlar. Hatırlıyorsunuz değil mi? Ve şimdi hepsi döküldü. O güzel renkleri görebilmek için bir sonraki sonbahar bekleyeceğim. Hazırladığım konuşma metnime göre sunumumu da hazırladım. Yine tatlı bir gün batımı. Sınav haftamda evde yemek yapmıyorum. Max'tan yemeğimi aldım. Size de bu güzel manzarayı gösterip evime dönüyorum. Şu kapalı havanın önünde bu ışıklı haliyle çok güzel. Sınav öncesi son kelime tekrarlarımı yapıyorum. Sınav çıkışımda İsveç'e göç etmek videomdan hatırlayacağınız avukat Hamit Bey ve eşiyle birlikte çok güzel bir yemeğe geldik. Koyu bir muhabbet ettik ve çok eğlendik. Stockholm'de yaşayanlara da bu restoran önerimdir. Çünkü yemekler gerçekten çok güzeldi. Yavaş yavaş gün doğuyor. Son direnen yapraklar diyebilir miyiz?
Bir stres atma yöntemi olarak dökülmüş kuru yaprakların arasında yürümek. Sınavlarımın bitişini kutlama yemeği hazırlıyoruz. Metro manzaramdaki ağaçlar da yapraklarını döktü. Bu zamanlarda buraların karla kaplanması gerekiyordu. Bu akşam yemeğe misafirlerimiz var. Berkant'ın teyzesi, kuzeni ve eşi yemeğe gelecekler. Daha doğamamış bir güneş var ortada. Işığı aralardan çıkmaya çalışıyor gibi. Battaniye altında Gotland vlogu editliyorum. İzlemediyseniz izlemenizi tavsiye ederim. Hava artık bu saatlerde kararmaya başlıyor ve şu anda çok güzel bir görüntü olmuş bulutlarla. Gezi vloglarında sizlere neyin ne kadar tuttuğunu gösterebilmek için yanımda fiş kutumla birlikte edit yapıyorum. Hastayım demedim, erken saatte kalktım, sütüm ve kanelbullemle edite devam ediyorum. Ağrıyan boğazıma iş yerimde mis gibi bir çorba buldum. Yanına da şöyle ufak bir meze tabağı yaptım. Heyecanla izlediğim belgeselin ikinci sezonu gelmiş. Ağrıyan boğazım için bütün çabalarım devam ediyor. Biraz da şansımı acı biberli balla deneyeceğim. Muhteşem bir gün batımı. Gerçekten çok güzel. Artık battı bile diyebiliriz, hala güzel. İş çıkışı kahve içmeye ve sohbete çağrılmayı çok özlemişim. Şehir Yule zamanına hazırlanıyor diyebilir miyiz? Işıl ışıl olmaya başladı. Ve ay yine ne kadar büyük. Hava kapalı ama garip bir yerden de güneş ışığı vuruyor. Aradan süzen güneşin arasında manzara çok değişik gözüküyor. Bu çiçeklere de gerçekten helal olsun. Bu zamana kadar çoktan ölürler diye düşünmüştüm ama iyi direndiler.
İsveç'te yaşayan arkadaşlarım ICA neden poşetlerini kağıttan plastiğe çevirdi? İsveç'ten beklemediğim hareketler. Bugün evimize kriz ya da savaş geliyor diye bir kitapçık geldi. İçinde aklınıza gelebilecek birçok şeyle ilgili bilgi var. İlk yardımdan tutun savaş anında yapabileceklerinize kadar. Sınav sonuçlarım güzel geldiğine göre bir ödül yemeği yakışır. Gerçi bu filmden önce et yemeli miydik bilmiyorum ama bugün birazcık eskilere dönelim istedik. Hava 1 derece ama hissedilen -7. Gördüğünüz gibi bütün yapraklar gitti. Ama yapraklar gittikten sonra da böyle küçük meyve gibi bir şeyler görüyorum. Tam olarak ne olduklarını da anlamıyorum. Artık sadece yerde görebildiğimiz ve son olan yapraklar. Şu beyazlığın her yeri kaplamasını istiyorum. Buradaki ağaçların da hepsinin yaprakları gitti. İsveççe Kralın Yeni Kıyafetleri masalını okuyoruz. Kar başladı. İşte görmek istediğim manzara. Dökülen yaprakların üstünü kar örtmeye başladı. İşte ben bu görüntüye bayılıyorum. Şu an çocuklar gibi şenim. Geç geldin ama umarım kalıcı olursun. Daha da her yer bembeyaz oldu. Görüyorsunuz değil mi? Gökyüzü ne kadar aydınlık gözüküyor. Bu yüzden kar yağdığı günleri çok seviyorum. Farklı farklı hikayelerden oluşan değişik bir film. Kar yağmaya devam etti ve çok güzel. Geç gelen bir Ekim vlogu ama izlemenizi tavsiye ederim müthiş renkler için. Prag'da çok güzel bir çılbır yemiştik ki normalde yumurta yemiyorum ama özlememi siz düşünün. Şu anda hava sıcaklığı -4 derece gösteriyor ama hissedilen -15. İşte İsveç'te olması gereken beklediğimiz havalar. Kış güneşi bu yıl da kendini hatırlatıyor ama hissedilen -10. Gerçekten gözlerimin içi donuyor.
Okuluma giderken geçtiğim park bembeyaz ve çok güzel. Galiba ay gitmeyi unutmuş. Bugün iş yerimdeki arkadaşlarımla dışarıda bir yemeğimiz var. Öncesinde bowling oynuyoruz. Gece çok eğlenceli ilerliyor. İsveç'te hayata karıştığım için ayrıca mutluyum. Ve yemekler muhteşem olduğu için size göstermek istiyorum. Ama bu iş yerimizin yaptığı bir yemek olduğu için fiyatları hakkında hiçbir fikrim yok. İşte bu tatlı benim favorim. Gerçekten çok ama çok seviyorum. Okuldan çıktığımda artık hava kararmış oluyor ama yılbaşı ağacı kurup renklendirdikleri için ayrıca güzel bir görüntü olmuş. Bugün de taco özlemi çektiğimi fark edip bir taco gecesi yapmaya karar verdim. Gerçekten özlemişim. Bugün de hayatıma tortilla ekmeği olmadan devam ediyorum. Böyle de çok güzel. Konusu ilgi çekici geldi ve hemen başladım. Muazzam bir dizi diyemem ama çerezlik izlenir. Her yerin ışıl ışıl olmasını çok sevdiğimi söylemiş miydim? Bakın güneş yeni yeni doğuyor hem de bu saatte. Artık iyice karanlık günlere geldik. Tabi hava kapalı olunca bana da battaniye altında ödev yapmak düşüyor. Okuduğumuz hikayenin resmini çizip bu resimler üzerinden hikayeyi anlattık. Buradan nasıl bir şaheser yarattığımı görebilirsiniz. Yine oldukça değişik bulutlar var. Soğuktan tüylerini kabartmış bir kuş. Ve Kasım ayını güzel bir gün batımı ile kapatıyoruz. Bir sonraki ay görüşmek üzere.